Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün size
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz videosu çekeceğiz. Neyse. Burada gördüğünüz gibi suyumuz var.
evet. U u u u.
Ee, bilemeyen soruyu buraya giriyor.
Koyar.
Hadi. Hadi o zaman başlıyoruz.
Hayır.
Taş kağıt makasla başlıyoruz.
Sen yapıyorsun.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Benim en çok sevdiğim içecek.
Kukla.
Doğru.
Yo yanlış, ayran.
Evet hadi. Benim ay taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Oo, benim en çok sevdiğim yemek.
Hmm, kemik.
Hayır tabii ki de makarna ve mantı. Hadi.
Kendi çekiyorsun.
Gel gel, sıçratma oraya. Hadi gel. Benim ay. Ya ama o. Benim en çok sevdiğim ders.
Hmm. Hmm.
Hadi.
Bir şey inceleme.
Ay ders, dersin adı.
Sosyal.
Hayır. Bu yanlış.
Ne?
Sen. Hadi gir.
Aa, kaç kere, kaç kere güldüğüm için
Hadi. Gel. Ne oldu işte. Hadi.
elim acıyor.
Taş, kağıt, makas.
Gerisi yok.
Taş, kağıt, makas. Ama bu ne ya? Bir kere ben, bir kere sen olsa. Ben hiç girmedim arkadaşlar. Bir kere sen olsa.
Tamam hadi. Benim en çok sevdiğim neydi? Ders. Benim de.
Türkçe.
Yanlış, İngilizce.
Hı, hı.
Gel.
Ben elimi kaldırmamışım. Ben gayet iyiydim yerinde. Hı?
Ama böyle ağzını açarsın.
Hadi ben. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Buğlem soruyor. <laughs> Sen soruyorsun.
Benim en çok sevdiğim yemek. Hadi.
Deniyorum. Tavuk.
Yanlış. Popeyes.
Bu ne? Bu ne? Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı
Like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.
unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.